Muğla Ortaca'dan herkese merhaba. Ben Remzi Ünaldı. Bugün ben sizlere Ortaca merkezde, Dalyan'a on kilometre mesafede bu görmüş olduğunuz köşe apartmandan daireler tanıtmaya geldim. Konum, lokasyon çok önemli. Dalyan gibi bir yere, Sarıgerme'ye, İztuzu'na, uluslararası havaalanına yakın olmak istiyorum. En iyi konumda, lokasyonda yaşamak istiyorum. Doğasından, denizlerinden, tabiatından, tarihinden faydalanmak istiyorum diyorsanız, şimdi sırasıyla dairelerimizi tanıyalım. üç adet dairemiz mevcut bu katta. Köşe, orta, köşe dairemiz. seksen beş metre bu dairelerin hemen hemen kullanım alanları, balkonlarıyla beraber. Kapı, kapımızın önünde böyle bir ayakkabılıklarımız mevcut. Çelik kapımız ve güzel geniş bir hol alanımız. Böyle üç kapaklı içerisinde vestiyerimiz. Üç kapaklı lake. Bütün malzemeler süper kalite. Bütün malzemelerimiz, her şeyi mükemmel kalite. Çamaşır makinemiz, lavabomuz. Görmüş olduğunuz gibi böyle bir şahane işçilikli banyomuzu, lavabomuzu, çamaşır, çamaşır makinemizi görüyoruz, görülüyor zaten. Tek tek şöyle böyle demeye gerek yok. Bunlar da vestiyerimiz. Üç kapaklı vestiyerimiz. Üç kapaklı vestiyerimiz çok kullanışlı bir daire tanıyoruz. Yatak başlıkları mükemmel. Klima altyapıları, spotlar, ledler, şahane genişte bir balkon. Ayrı bir yatak odamız. Rahat edebileceğiniz geniş, rahat bir daire tanıyoruz. Bölgeyi de tanımayanlar için biz de elimizden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışıyoruz. Niçin çok önemli? İnsan hayatında su. Bu yerde şükürler olsun bolca var. Ulaşım, uluslararası bir havaalanına sahip. Denizleri, kaplıcaları, tarihiyle Dalyan gibi bir yere yakın olması mükemmel. Spotlarımızı, ledlerimizi görüyorsunuz. Televizyon ünite yerimiz. Bu şekilde lake e, dolaplarımız, tezgahımız biraz daha temiz olmuş olsaydı daha iyi, daha farklı olurdu ama şu anlık böyle artık. İnşallah kime kısmet olursa o güzel bir temizlik yapıp huzurlu bir şekilde yaşayabilir bu yerde. Aydınlık, ferah.
Böyle bir balkon. Müthiş bir havası ve doğası. Her şeyin sadesini, tazesini, organiğini yemek istiyorum diyorsanız işte bu bölge. Bu da bizim zaten baştan da göstermiştim. Yatak odası, spotlarımız, ledlerimiz her şeyinden mevcut. Böyle bir balkon. Dalyan bu yerde, Yuvarlakçay bu yerde, Köyceğiz Yuvarlakçay, havaalanı Göcek bu tarafta. Sarıgerme de öbür tarafta. Güzel bir daire tanıttım. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın, iyi günlerde kalın. Ünaldı Emlak'ta kalın.